Allah'ım, sen evlatlarımı bana bağışla. Düşmanın şerrinden, belalardan koru onları. Her bir adımlarını rahmetinle, himayetinle sar. Bizi birbirimize düşürme ya Rab. Bizi birbirimize tam eyle. Sen ki kavuşmaları murad eylersin. Bizi de birbirimize kavuştur. Amin.
Amin ana. Amin.
Sen ana dedikçe şu yüreğim öyle bir atar ki. Gel yamacıma gel.
Neden bilmiyorum ama sana ana dedikçe diyesim gelir.
De kızım. Dilediğin kadar de. Kaybettiğimiz yılların acısını çıkaralım mı?
Gel. Ben hep kimsesizim diye üzülürdüm. Meğer hepsi boşunaymış.
O seneler çok mu zor geçti kızım?
Yo, ben üzülmen için demedim ana. Sofia bize ne kadar kötülük etse de bana hep iyi davrandı. Hiç eziyet etmedi.
Sofia! Bugün önüne atılanda inandım ona. Ama ettiği kötülüğü unutacak değilim. Hesap vakti gelecek.
Ana, ağabeylerim barışacaklar mı?
Onlar etle tırnak gibidir kızım. Bir baş başa oturup konuşsalar hallolur da inatlar işte. İnat kızım.
O vakit Alaaddin ağabeyimi bulunca ikisini bir yere kapatalım.
Bak bunu iyi akıl ettin ha. Bir deneriz belki. Oh.
Kızım benim. Canım kızım.